Fasulyeleri hepsini topladınız mı?
Fasulyeler hayır. Nasıl topladın mı?
Ben evdeydim ve annem ile eşim geldiler.
Sen onu bir kere de topladın. Vallahi.
E, fasulye falan toplamışlar. E, salatalık, domates, biber, marul ve hala da topluyorlar. Biberler düştü ya.
He?
Bunlar da e, top acı biber. Annem getirdi onları yeni. Onları da ekeceğiz. Bunlar neden ayrı? Acı mı bunlar yoksa? Bunlar. Oraya koyuyorum çünkü de.
Tamam ana bırak.
Kopmuş, alalım onu da. Bunlar küçük daha.
Sen getir bakalım.
Allah koyayım mı?
Nenene getir. Bunlar da kapya biber. Ve dolmalık var burada. Tazecik. Az önce annem topladı.
Hey ben de bu- bunlardan geleyim mi?
Hı?
Gideyim mi bunlar? Bu, bu, bunlar.
Patladı mı?
Patlıcan onlar Nazgül.
Olmuş mu?
Dolmadı, küçük.
Ne büyüklüğe kat toplayayım.
Kıracağım bak, kendim böyle kopartıp kırdım bunları.
Nereden?
Tut bunları. Onları bırak, bırak onları. Onları karıştırma, acı bunlar.
Bunlar da patates arkadaşlar. Bir iki haftaya toplarız herhalde onları. Sararmaya başladılar çünkü.
Buraya. Bunlar ya bir kırk elli lira.
Onlar acı yani topladın.
Evet.
Ama arabayı düşünüyorum anne ya. Arabasız olmuyor. İnşallah bir kere isteriz kızı.
Zaten yaptım. Sen nereden buldun?
Yok var ya, ondan
Az önce gördüğünüz taze fasulyeleri şu iki sıradan topladı annem. bir, iki, üç ve dört. Bu dört sıra daha sonradan ektik. Üzerlerinde az bir şey var. Onlar da kartlamaması için onları da topluyoruz. O yüzden yani üstlerinde az var, büyük.
Düştü.
Evet, gördüğünüz gibi dört sıradan bu kadar çıktı arkadaşlar. Babam da geldi bu arada.
Baksana kokuya katılacaklar.
Şunu alayım da yiyeyim. Çok güzel gözüküyor.
Ama kalkış yıldaki o mikro katılmış. Mikro iyiymiş. Yani kala, kala kana istemiyorum. Kala soba oluyor. Öte kala.
Bunlar da mısırlar arkadaşlar. Bayağı bir büyüdüler. Dört sıra ektik. Şöyle göstermek istedim onları da.
Ha sağ sağ.
Bayağı bir güzel baş yapmış yalnız.
Koyuyorum buraya yere atıyor. Atıyorum. Bir göz attım. Attım.
Evet, bütün soğanlarımızı çıkardık. Şimdi bu şekilde çıkardığımız yerde bıraktık onları ki e, güneş vursun ve kurusunlar iyice. Çünkü ne kadar büyümüş de olsalar hala yaşlar. Paşa çabuk evine. Paşa.
Çabuk evine paşa. Otur orada, aferin sana.
Paça çok.
Soğanlarımız kurusun, birkaç gün daha geçsin üstünden, sonra temizleyip onları alacağız.
Paça çok.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi taze fasulye ve biber falan toplamıştık. Taze fasulyelerimiz sekiz poşet çıktı. Ee, kızartma biberlerimiz altı poşet çıktı. Bunlar bezelyelerimiz. Bunları daha önceden koymuştuk. Diğer dolabımda, buzdolabımdaydı. Şimdi derin dondurucuma koyacağım. üç poşet yaprak. Bu e, kızartmış patlıcanlar, karnıyarıklık. Onlar geçen yazdan kalmış. Bitiremedim onları daha doğrusu. O yüzden onları da e, kullanacağım. Bunlar da kayısı. Bakalım şimdi tek tek dolabıma dizelim onları. Taze fasulyelerimizi de buraya koyalım. sekiz poşet. Şu anda altı oldu. Şöyle de devamını şu büyük. Şöyle devamını artık taze fasulye yaparız. Bezelyelerimiz. Şimdilik bunu buraya koyalım. Sonrasından düzenli yapacağız. Şöyle patlıcanlarımızı da buraya. Şimdi evet, şöyle ki şimdilik bu şekilde koydum. Şeyleri de e, adını hep unutuyorum nedense video çekerken. Neden öyle oluyor bilmiyorum ben de. E, bağ yaprakları diyeyim bari en azından. Onlara da üç poşet buraya koydum. Şöyle bakalım, inşallah dolduracağız bu sene. Videomda bu kadar olsun. Bir dahaki videomda tekrardan görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Videoma beğeni atmayı, yorum yapmayı, takip almayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.